Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Ayıcık oyunu oynayacağız. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Size bugün yeni güncellemeyi göstereceğim. O zaman hiç uzatmadan yeni güncellemeye başlayalım. Zaten gördünüz, bakın arkadaşlar, normalde eskiden böyle yaptığımız zaman hiçbir şey olmuyordu. E bunda ne var ki diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın şimdi bıraktığımız zaman kendisi böyle kameraya göre şekiller yapıyor. E, kamera böyle olunca böyle yapıyor. Böyle olunca da böyle yapıyor arkadaşlar. Heh. Mesela ondan sonra arkadaşlar ben burayı açmış mıyım? Açmışım galiba. Hatırlamıyorum. Bir tane koca ev içinde uçak görevimizi yapalım. Tamam. Şöyle. Uçak görevimizi de, de yapıyorduk. Geçtim. Ve zaten altı hakkımız var. altı çarpı üç on sekiz yapıyor. on sekiz tane hakkımız var. Buradan üst kata. Birik. Çobrik. Obrik. Zıbıdık çıbıdık. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bugün size hem yeni güncellemeyi göstereceğim. Hem de arkadaşlar. Gidersek bir şey olur mu? Yüksekteyiz. Değil mi? Bugün hem size yeni güncelleme göstereceğim arkadaşlar. Hem de <clears throat> sandıkların, bütün yerdeki sandıkların yerlerini göstereceğim. Yeni güncelleme ile beraber sandıklar geldi. Sandıkların içinden emoji çıkıyor. Bakın bunun gibi. Şöyle bir sürü emoji çıkıyor. Ha, uçun üstüne diye bir şey olmuyor. Orada takılı kaldım. Yapıyor. Uçam var. Hadi bak başlayalım. Şöyle böyle. Ben onu almadım ya.
Uçak ya, uçak beni resmen dalga geçiyor. Neyse arkadaşlar. Daha altı on iki tane hakkımız var. Peki canımızı sayarsak on dört tane hakkımız var. Üzülmeye hiç gerek yok boşuna. Hoppa. Şimdi hop şuraya döndür. Hop. Geçemedik ya. Şu. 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 Şimdi burada nasıl geçeceğim abicim acaba? Biri bana kanıtlayabilir mi? Merdiven arasına sokmuşlar ya şeyi. Sokmuşlar derken merdiven arasından geçmemizi istiyor. Ben nasıl geçeyim? Zıran kadar. Zıran diyorum, tövbe tövbe. Zaten kocaman uçakla bir de merdiven arasından geçeceğiz. Oldu canım, başka evinin var mı? Oyun. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben de o zaman oyuna hile çakarım diyecektim. O bir. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve video at, e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Arkadaşlar görüyorum şu anda kimse abone olmuyor. Benim sadece bir abonem var. on beş abonede size e, Brawl Stars yok ne videosu çeksem başka bir oyun videosu çekeceğim. Şöyle güzel. Hatta sizin için oyunu yükleyeceğim. on beş, sadece on beş aboneye kadar beni getirin. Gerisi gerisi şeyde bende. Sadece abonelere abanın ve like'lara abanın arkadaşlar. Ben de böyle geçerim. Bir tanesini kazandık. Bizim zaten sınırsız paramız olduğu için hemen şuradan mağazadaki her şeyi alak. Mağaza aç. Şunu al. Al. Alamıyoruz. Al. Siyah görüş aldık. Takalım bir. Bom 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 bini bujini. Yok, güzel değil. Sizin için arkadaşlar bunları çark çevirerek yaptım. Şöyle çark çevireyim, inşallah legendary gelir. Oyun videodayım, legendary getir diyecektim. Bu.
Bizim karakter de şey kuşuna bakıyor. Güzel. Bizim internet mi açıldı? Telefonun şarjı çok az. İnşallah yeter. Videoyu çekmeye. Bugün arkadaşlar size şey gösteremeyeceğim. Ee, neydi? Sandıkların yerini gösteremeyeceğim. Başka bir videoda olur. Hmm. Buradan legend, bir tane legendary çıkaralım. Ondan sonra şey size daha güzel şeyleri de göstereyim. Mesela güncellemeyle gelenlere. Oyun da videodayım diye şansıma hiçbir şey vermiyor. Geçen üç tane legendary çıkarmıştım burada. Oyun şarjım bitecek. Hadi çabuk legendary. Arkadaşlar siz benim kanalıma abone olmayıp like atıyorsunuz sadece. Ben de üzülüyorum. Abone de olun. Abone olmadığınız zaman videoları çok geç atarım arkadaşlar. Sizi bu tehdit değildir. Sadece abone olmanızı istiyorum. Aboneler bana çok yardımcı oluyor. Aslında hiçbir işime yaramıyor ama yani kanalıma abone olmuş olun. Ben e, YouTuber'ların nasıl para kazandığını merak ediyorum videoyla. Hadi Legendary ya, kırk saattir çeviriyoruz burada abicim. Bir Legendary çıkarırız da bu kadar mı şanssızız? Ya da oyun bu kadar mı şanssız? Hadi oyun beni duyduğunu biliyorum. Legendary. Legendary item. Legendary item. yüz parada takılıyor. Hadi. Şarjım sekiz oyun. E, çıkıyor gibi. Evet, Legendary yüzde on, yüzde on beş şansla geliyor. Mesela bin para, yüz para falan yüzde yüzde otuz bin para, yüzde yirmi de yok, yüzde elli de şey yüz para veriyor. yüzde otuz beş de şey veriyordur. Yüzde kırk, iki yüz elli. Çevir çevir. otuz beş bin param var. yüz para işte demiştim. Legendary item, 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 item. Baba baba. Legendary. No. Paramı boşa harcıyorum resmen. Neyse zaten sınırsız paramız var, bir şey olmaz ama. Geliyordu ya Legendary.
Durma durma, devam et. Devam et. Tamam. Tüm destansı etmişiz. Arkadaşlar normalde ben efsanevi şeyler alabiliyorum. Siyah görüşü aldım az önce. Benim payam, param be, bayağı çok var diye ya da bir tane üç tane falan şey var diye, legendary'm var diye alabiliyorum. Ya hadi. Şarjım sekiz yedi olacak birazdan. Video çok uzun oluyor. Hadi. Legendary, legendary. Böyle giderse biz legendary çok alacağız. Ya da hiç alamayacağız. Olsun, Allah'tan umut kesilmez. Legendary itemi inşallah alacağız. Allah'tan umut kesilmez. Eğer Emirhan C T N bu videoyu izlerse Emirhan C T N'ye yorumlarda yazın, deyin ki işte bu YouTuber, ben yeni başladım tabii. Emirhan C T N rüyasında görmüştü. Legendary item geldi. O evcil hayvan gelmiş, hemen tak. Kuş değil. Dik dik koşuyor, zıplıyor. Dung ding dung ding dung. Çok güzel, peşimizde koşan bir faremiz var artık. Dur, fare yerine şöyle bir emoji kullanalım. Nerede o? Merhaba. Yek. Faremiz var peşimizde. Oley. Neyse arkadaşlar, bir tane de Legendary olsa açabildik. İşte Legendary yüzde on şanslı on beş şansla geldiği için çok düşük. Mesela arkadaşlar eskiden böyle yapmak yoktu. Yeni geldi. Böyle gidebiliyoruz mesela. Hop. Mesela, mesela arkadaşlar oyuna sandıklar geldi. Size en basitinden mesela çöl yerindeki sandıkları göstereyim. Ya da kar yerindekini göstersem. Emoji sandıkları yok. Biz tırmanırken niye bu uçuyor? Mesela arkadaşlar eskiden duvara tırmanma yoktu. Mesela bakın tırmanabiliyoruz duvara. Hop. Böyle böyle şöyle böyle parkurlar yapabiliriz. Mesela Backrooms'ta bir tane sandık var. Bakayım ben onu almış mıyım? Almışım. Backrooms'ta değil de çöl yerinde almıştım ben galiba. Bakın çöl yerindekini de almıştım.
Almışım. Bu ne ya? Şöyle. Bizim kaç şeyimiz var? on sekiz tane ayıcığımız var. Yani abicim sen de birazcık para alalım. Arkadaşlar paramın sınırsız demiştim. Şimdi sınırsız tabii ki dokuz puanla sahip olduğum için sınırsız para alabiliyorum. Arkadaşlar aramızda kalsın. Oyunda hileli yükledim hep bu modda. O yüzden böyle. Bakalım çöl yerinden al, bir tane açmıştık. Çöl yerinde kaç tane var? Bir tane varmış. O zaman buz yerine doğru yürüyelim. Böyle buz yerinde de bir tane vardı. Yok. Burada iki tane varmış ama almışız. Yarışma dünyasına gidelim, taş kağıt makas sandıklarına bak. Abicim benim ona ihtiyacım yok. Mesela arkadaşlar bir tanesi de yüzme. Mesela arkadaşlar eskiden böyle yüzemiyordu. Eskiden suyun altında da böyle yüzüyordu. Suyun altında böyle yüzüyordu. Yukarı çıkarken şöyle yapıyordu. Dur. Böyle yapmıyordu. Eskiden yani böyle yüzemiyorduk. Mesela arkadaşlar ben oyunun bir hilesini geliştirdim. Yani normal ayıcık oyununda da var bu. Hile, hilesinde değil. Ben bunun ikisini de açmış mıydım? Evet. Arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile futbol sahası eklendi buraya bakın. Burada futbol sahası var. Burası şey yeri, burası tezahürat yeri galiba. Buraya buradan giriliyor. Burada hiçbir gizli yer yok. Ama arkadaşlar girerken bazen dikkat etmeyebilirsiniz. Burada şey var. Soyunma odası. Buradan kırmızı takımda, mavi takımda olabilirsiniz. Ama dışarı çıktığınız zaman bedava kıyafet deyip de dışarı çıkmayın. Dışarı çıktığım zaman kayboluyor. Bak. Mesela kayboldu. Kulağıma şey geldi. Kulaklık. Buradan maçı izleyebiliyoruz. Burada cam var. Buradan mesela topun büyüklüğünü, küçüklüğünü falan ekleyebiliyoruz. Kalelerin büyüklüğünü. Bakın kale bu kadarken bu kadar oldu. Bu kadar oldu. Şimdi her şeyi de kaldırırsak böyle oldu. Toplarımız da bu kadar. Bu kadar kadar büyüyor. Neyse. Buradan çıkışına buna basıyoruz. Direkt buraya gidiyoruz. Ve şey muhabirlik şey nedir? O gidiyor. Arkadaşlar bir de Backrooms'a e, şey geldi. Bakayım şarjım kaç? altı yeterli. Backrooms'a gizli futbol sahası geldi. Onu çoğunuz bilmeyebilir.
Arkadaşlar şurada bir şey diyordular. Burada diyor ki çift dalış. Bir dalış sırasında çift zıplayabilir ve ardından büyük mesafeleri kat etmek için tekrar dalış. Yani şöyle bak. Hakikaten bak arkadaşlar. Normal bu kadar yaparken daha fazla uçuyoruz. Şarjımız beş. Az birazcık. Neyse hemen uzatmadan beş olunca zaten hemen bitiyor. Backrooms'a gideyim. Arkadaşlar taşsız nasıl yap yapıyorsun diye sormayın. Ben taşsız da yaparım. Yapamadım. Hop. Hop. Arkadaşlar normalde ayıcık oyunu hiç çekmezdim ben. Yeni güncelleme var diye çekiyorum. İlla o taş oraya gelecek değil mi? O taşı oraya getirmeden galiba olmayacak. Çünkü taşlı oluyor taş. Baş. Arkadaşlar geç, benim bir abonem var. Ee, o da benim arkadaşım. O, ona da ben abone oldum. O da bana abone oldu. Onun da kanalı var. O sadece short videosu çekiyordu. Ben ona Mobizen'i öğrettim artık. O da normal videolar çekebiliyor. Adı Zeynep Alan. Yani kız oldu. Kız ismi olduğuna bakmayın. Erkek kendisi, sadece annesinin hesabını kullanıyor. Yani. Ve e, short videoları çekiyordu. Eskiden kendisi TikTok kullanıyor. TikTok'tan short videosu çekiyordu. O bize öğrendi, artık normal videolar çekiyordu. İlk videosunu garip bir video çekti ama o ilk videosu şey Minecraft şey yasaklandı YouTube'da. Abicim taşla yapıyoruz, anlıyor musun? Çabuk şarjım dört ya da beş. beş çabuk. Artık kırmızı yanıyor. Hayır düşme düşme düşme. Hop. Sü Ronaldo. Bakın burada gizli yerler var. Size hemen Backrooms'taki sandığı ve Backrooms'un gizli yerini göstereyim. Bir dakika. Buradan mıydı? Aynen. Buraya geliyoruz. Buradan. Şöyle yok, böyle değil. Buradan böyle. Burada Backrooms'un gizli sandığı var. İçinden şu emoji çıkıyor. Böyle. Bu emoji çıkıyor.
Emoji çıkıyor içinde. Yani ondan sonrasında da Backrooms'un gizli futbol sahasını göstereyim. Çok karanlık bir yer. Bakayım. Aa, siyah ayı. Aha burası. Bana yolu gösterdi. Şu işaret nerede? Bir dakika. Bir yapma işareti. Hmm. Nerede o? Heh. Bu işareti yaptığımız zaman buraya top geliyor ve topla buraya vurduğumuz zaman burada Backrooms'un gizli bir futbol sahası. Buradan topumuzu çağırıyoruz ve buradan gol atıyoruz. Gol attığımız zaman tabii ki sayılıyor. Ve sarı bir şeyler geliyor. Garip Backrooms'un böyle bir özelliği yeni güncellemede geldi arkadaşlar. Hani normalde eskiden eskiden Kar Vadisi'nde bir tane kapalı bir yer vardı ya, orası açıldı işte. Ve yeni kapılar geldi. Hemen size de vaktim yettiğince göstereyim. Burada bir gizlilik yok galiba. Bakalım. Yine de kimse güncellemeden sonra burayı kontrol etmiyor. Nerede? Ha, burası. Hemen bakalım burada da bir tane değişiklik var mı? Sadece buraya bir tane şey gelmiş. Yıldız anahtar. Onun haricinde başka bir şey yok. Çık çık hop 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 hop. Arkadaşlar eskiden anahtarları karıştırıyorduk ya. Mesela o ona mı bu buna mı diye. Artık karıştırmamamız için şey yaptılar. Ee, karıştırmamamız için anahtarların üstüne yıldız, kare, yuvarlak gibi şekiller koydular. Dikdörtgen. Onlar gibi şekiller koydular. Ve artık kafeslerin üstünde aynı şekil olunca mesela göstereyim arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Burayı kurtarmıştım ben. Bakın arkadaşlar. Kafesin üzerinde kırmızı bir tane şöyle bir işaret var. Ondan sonra arkadaşlar burada bak anahtarın dikkatli bakarsanız anahtarın üzerinde de aynı kırmızılık var. Ve anahtarın tutma yerinde aynı şekil var. İşte bununla bunu kurtardığımız zaman mesela karışmış oluyor anahtarlar. Ben size hemen o kapalı yeri göstereyim. Bakın. Ya seninle uğraşamam ya. Hop bum. Buradan da gizli şeyimizi, sticker'ımızı da alalım. Nerede?
Bum. Aha. Böyle gizli çıkartma bu da. Oradan. Burası açıldı. Ama arkadaşlar burada bir kapı var. Demeyin ki bir dahaki güncellemede bu kapı açılacak demeyin. Bu güncellemede bu kapıyı açmışlar. Bu kapı, bu güncellemede bu kapı normalde açık. Arkadaşlar bu kapıyı açmak için e, bütün bossları, yani mesela sırasıyla ya da karışık kaplumbağa boss'u, ondan sonrasına da şey boss'u neydi, e, çöl tilkisi boss'u, fare boss'u, şu küçük fare, yani şu nerede? Bu boss'u dur. Bu boss'u böyle bu fare boss'unu yenmeniz gerek. Ondan sonrasına bu boss'u yenmeniz lazım. Bu golemi. Ondan sonrasında da en sonunda mor bağ boss'unu yeneceksiniz ve yendiğiniz zaman parti oluyor. Parti bittikten sonra, partiyi bitirdikten sonra bir tane köstebek geliyor arkadaşlar. Onunla konuşuyorsunuz ve size bütün kapılarımız açık diyor. Hem buradaki hem bunun aynısından bir tane çöl piramidi var. Çöl piramidi de kırık. Hemen onu da size göstereyim. Çöl piramidinde de bir şeyler olmuş. Böyle altın kutu gelmiş gelmiş. Size göstereyim. Yani şöyle kıyafet değiştirsek mi? Yok, değiştirmeye gerek yok zaten. Hepsi legendary. Gidelim. Size arkadaşlar şeyi de göstereyim. Çöl piramidini. Hemen. Bakın çöl piramidi böyle kırık dökük bir şeyler oldu. Size dediğim kapıyı da göstereyim hemen. Bakın şuradaki piramit gözüküyor. Buraya ne olmuş? Kardeşim bu böyle bir şey yoktu. Ne olmuş ya? Buranın da kapısı kapalı. Bütün bosslar öldükten sonra bir de buranın kapısını açıyor o köstebek. Burada da piramit, piramidin haritası var. Silikon görünmez olduğu halde hala bir de arkadaşlar ee, şu kısımlarda falan, yani şu kısımlarda falan çölün e, piramidin böyle içine giriliyor. İçindeki bütün her şeyi bitirdikten sonra içinde sekiz tane, yedi tane, sekiz tane sandık var. Onları alıp bitiriyorsunuz onu falan.
Oyunu bitirdikten sonra da ee, şey neydi ya? Oyunu bitiriyorsunuz oraya. Ondan sonra da bir kapı oluşuyor. Benim de az önce gösterdiğim yerde arabam. Araba, arabam. Araba. Hemen seni de kurtaralım. Cleo. Bir de buraya şöyle bir şey eklendi. Heh, burası. Burası normalde kapalıydı. Böyle bir şey. Diyor ki onunla tanıştığım için çok mutluyum. O çok tatlı. Onu yiyebilir. Ne diyor? Yiyebilirdim. Onun gülüşünü seviyorum. Tam ölmelik. Hey. Ne diyor ya bunlar? De ha, şu ev vardı. Benim asıl dediğim bu. Bakın böyle bir ev var. Diyor ki temizliği yeni bitirdim. Belki daha çok dinlenmeliydim diyor. Hop şöyle çıkalım. Çık. Çık ayıcık. Bakın başka kapısı açık olan ev var mı? Yok. Bir de mor bağdan zehirlenmiş arkadaşımız ilkel ilişkine geri döndü. Suda alanıyorlar. Dikkatli ol. O elini benim omzuma mı koyuyor? Ne yapayım arkadaşım? Sen bana mı vurdun? İşim bitti. Daha benim etime suyuma gelecek var mı? Senden daha hızlıyım. Hop bir tekme. Gum. Gel. Sen mi timsahsın ben mi timsahım koçum? Hmm, burada bir tane timsah var. Hoppa. Şuradan canımızı da doldurak. Şöyle bakın. Arkadaşlar iyi izleyin taktiği. Hop. Dur, olmadı. Neyse buradan çıkalım. Burada bu güncelleme de bu kadar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay. Görüşürüz.